Efendim, Cumhuriyet tarihinin en büyük dalış organizasyonu yapıldı. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı dolayısıyla yüz otuz dört ayrı noktada dalgıçlar su altına indi. İstanbul Dolmabahçe Sarayı önündeki etkinliğe T R T Haber ekibi de eşlik etti. Görüntüleri geliyor, izleyelim.
Bitlis'teki Nemrut Gölü'nden Antalya Kaş'a, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden Amerika Birleşik Devletleri'ne yüz otuz dört ayrı noktada binden fazla dalgıçla Cumhuriyet dalışı gerçekleştirildi.
Derinlere Saygı Topluluğumuz, Türkiye Balık Adamlar Kulübü ve bütün Türkiye'nin, hatta yurt dışından da arkadaşlarımızın katıldığı bir etkinlik oluyor. Ve biz de bunu yüzüncü yıl olarak bütün ülkemize armağan ediyoruz.
yüzüncü yıl için düzenlenen etkinlik Cumhuriyet tarihinin en büyük dalış organizasyonu oldu. İki gün boyunca yüzlerce dalgıç su altına inerek Cumhuriyet coşkusunu yaşadı.
Anlatılmaz, yaşanır derler. Gerçekten çok farklı bir duygu. Yani o ruhu tamamen hissediyorum. Dolmabahçe'nin önünde dalmak çok çok ayrı bir heyecan.
Atamızın son günlerini geçirdiği noktadayız. Bu anlamda çok duygu, yani duygusal bir nokta. yüzüncü yıla şahitlik eden bir Türk kadını olarak da gurur duyuyorum.
Cumhuriyet'in yüzüncü yılı Marmara Denizi'nin derinliklerinde coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet dalışının merkezi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayata gözlerini yumduğu Dolmabahçe Sarayı'nın önü oldu.
Dolmabahçe Sarayı önündeki görsel şöleni ziyaretçiler ilgiyle takip etti. Hep bir ağızdan İstiklal Marşı ve gençliğe hitabe de okundu.
Bir yıl önce çalışmalar başladı ve yola çıktığımızda hedefimiz yüzdü. yüz otuz dört dalış noktasının arasında Diyarbakır var. Arasında Ankara'da bir akvaryum var. Tabii ki İzmir var, Çanakkale var. Ama her şeyden önemlisi bu el birliğiyle gönül gönüle yapılan bir iş.
Azerbaycan, Makedonya, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden de dalgıçlar coşkuya ortak oldu. Serbest dalış rekortmeni Yasemin Dalkılıç da Amerika'dan katıldı.
Benim için çok anlamlı bir e, olaydı. Çok duygulandım. Bu kadar kalabalık bir organizasyon çok başarıyla tamamlandı.
Etkinlikte ayrıca yüzüncü yıla özel hazırlanan marş ve şarkılar söylendi.